Ya Elis, Cemre Mira.
Ce- Annem sal da kendisi çıksın. Bak Elis bile çıkıyor.
Bana bakın.
Bak Elis bile çıktı. Elis bile korktu.
Elis, aferin kız sana.
Arkanda dursun sen kendin.
Nasıl çıktın sen öyle? Ama yukarıya çıkamayacak şimdi.
Abladan görünce cesaret geldi herhalde.
Elisa'ya bakın nasıl çıkıyor. Aferin Elisa da sana.
Benim benimki çıkamıyor baca donmuşluktan.
Alya Lina, yavaş. Yavaş Alya.
Anne durur musun?
Herkes çıksın Alya, ondan sonra anneciğim.
Musunuz?
Aa, Cem, Alya, Elis kaydı.
Ya.
Niye korkuyorsun? Kendin çıksana bak arkadaşların çıkıyor.
Şimdi bunlar da bunlar da sallanıyor ya. Elisa da ay zıp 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 zıp.
Çıksınlar değil mi? Yarın kendilerinde çocuk bağırarak iş yapılmaz.
Çok güzel değil mi annem? Elisa da.
Çıkabilir. Sen arkasında durma.
Nasıl Elisa da güzel mi? Ay ne güzel. Bak şimdi onlar kayarken çekeceğim.
Dikkat et. Bak.
Bilge ablası çekin de ben onları kayarken de çekeyim. Bay bay yap şimdi. Ay.
Sen bağırınca bu fazla inatlaşıyor.
O bence ilk başta bir kıpırdanıyor ya. Ben de çok korkarım.
Birkaç gündür kıskançlıklarını.
Ondan dolayı. Alya hadi kay kızım. Ay. <laughs> Çok güzelmiş burası. Değil mi anneciğim?
Cemre gel hadi anneciğim.
Hadi koş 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 koş.
Cemre. Gel kay hadi bak Ali kaydı. Otur.
Cemre Mira hadi seni kaymanı bekliyoruz teyzem. Hadi kızım.
Bir iki defa.
Abiler.
Cemre Mira. Hadi kay annem.
Gel.
Hadi gel ben tutacağım
Gel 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 gel.
Gelecek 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 gelecek.
seni.
Tutacağız. Tamam ablan geçecek, seni tutacak Cemre Mira.
Aleyna dikkat et, tamam mı iyice?
Cemre Mira geliyor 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 geliyor, hop kaydı.
Aferin.
<laughs>
Bak yapabiliyorsun kendin hadi. Bak Eliz de çıktı. Eliz de yapabilir. Sen de
Elis hadi anneciğim. Aa orada da varmış kaydırak, bu tarafta da varmış.
Cemre ablanı bırak kendin çık.
Alya tepene bak Elis. Elis bak tepende ne varmış, köpek varmış.
Sen bağırırken çekmedin değil mi?
ben kaymayı.
<laughs>
Onlar siler.
Kollarını da çekmez kaymayı.
Cemre Mira. Elisa da.
Kayıyorlar.
Elisa da koş koş koş. Elisa da koş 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 koş. Ay Alya niye öyle yaptın? Alya sakın onu yapma.
Durun dur dur durun.
Kaydı.
Orayı kaydırak gibi gördü bence. Bilerek bıraktı kendini, bir de gülüyor. Anneciğim sakın bak arkandakiler düşer. Sakın bırakma kendini, tamam mı Alya? Kaydırak değil annem, orası merdiven, bak arkandakilere düşersin.
Alya ıslan.
Alya bak tepene bak, köpek var arka üstünde bak. Gördün mü Alya? Alya. Alya bak köpeği gördün mü köpeği? Bak tepede köpek var. Sen bak tepeye gördün mü köpeği? Gördün mü?
Miraç kay hadi.
Dişlerini. Ne yapmış o?
Neden?
Köpek var değil mi annem? Kö Evet büyük büyük dişleri var değil mi annem?
Kay hadi.
Ne yapıyormuş?
Ayı var.
Ayı var değil mi? Köpek annem o, ayı değil.